Can dostlar, an itibariyle akşam yemeği sefasındayım. Kendime göre yerli ve milli tek kişilik bir güveç. Türkistan özel türlüsü. Evet arkadaşlar, domatesimiz, soğanımız, biberimiz, Charleston biberi, kırmızı. Evet, bu arada salam kullanıyorum arkadaşlar. Özellikle et yapmadım. Yağımızı da koyacağız. Bunları harmanlayacağız. Muhteşem bir lezzet. Tabi nasıl çıkacak arkadaşlar milli kimyonumuz. Tuzumuz ve emperyalizme direnen Urfa'nın acısı. Evet arkadaşlar, bu kombinasyonu yaparak kendime müthiş bir ziyafet çekeceğim. Acı olan varsa da buyursun gelsin can dostlar. Yerli ve milli güvecimiz her şeye kadirdir. Mücadele an itibariyle devam ediyor. An itibariyle milli iman yüklü dokunuşumu gerçekleştirdim. Hazır vaziyette pişirime koyacağız arkadaşlar. Ya Allah, bismillah. Kıymetli can dostlar, an itibariyle milli sistemimiz devrede. Güvecimi akşam yemeği safhasında yiyecektim. Lakin gece -5'lerde yemeği tercih ettim arkadaşlar. Daha önceki yayınlarımda belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar, çamaşır makinesinin iç kazanından geliştirmiş olduğum %100 yerli ve milli sistemimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar, ısınma ve 2500 yıllık Türk güveç sistemini an itibariyle devreye koyduk arkadaşlar. Evet, an itibariyle tüm milli sistemler devrede. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok kullanımlı çamaşır makinesinin iç kazanında <coughs> yerli ve milli güvecimizi an itibariyle gece sefasında yiyeceğiz. Of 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 of. Evet arkadaşlar, olay budur. Şöyle gölgemiz olmasın. Evet, çekime girmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde açıdan gösterirsek can dostlara. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli güvecimiz an itibariyle hazır konumdadır. Ufaktan bir karıştır barıştır. Bir gözlemleyelim. Of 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 of. Olay bu arkadaşlar.
An itibariyle gece güvecimiz hazır konumdadır. Çok kullanımlı milli sistemimize devam ediyoruz arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla. Evet arkadaşlar. Acılı olan varsa buyursun gelsin. Kuvayi Milliye ruhuyla. -5'lerde Milli Türk Güveci 2500 yıllık atalar kültürünün yansıması bir milli sistemdir. Acılı olan varsa her daim buyursun gelsin. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla Gülşehir Kızılırmak semalarındayız. Tarih 30 Aralık. Yaşasın Kutsal Türk Devleti diyoruz. -5'lerde mücadele etmek bizim işimiz arkadaşlar. An itibariyle milli bir ziyafet çekeceğiz. Ergenekon 3 vuruşunu da aldık. Avımız keyifli, bereketli geçiyor. Tüm gönüldaşların akşamı, gecesi güzel olsun. En derin saygı ve hürmetler. Son sloganımızı atıyoruz. Yaşasın Kutsal Türk Devleti diyerek milli ziyafetimi fazla geciktirmeden arkadaşlar afiyetle yiyeceğim inşallah. Evet arkadaşlar. Ne diyor şair? Biz bu işe pazartesi başlamadık diyor. En derin saygı ve hürmetlerimizle. Evet arkadaşlar. Düşman devlet ABD ve AB ülkelerinin vatandaşlarının tadamayacağı tek lezzettir. 2500 yıllık milli Türk tarihinin güveç sistemini an itibariyle Gülşehir Kızılırmak'ta uyguluyoruz. En derin saygı ve hürmetlerimizle. Yaşasın Kutsal Türk Devleti diyoruz.